Vatkalı gömlekler, karpuz kol bluzlar ve her dönemin vazgeçilmezi puantiyeli tasarımlar. Geçmişte olduğu gibi şimdilerde de gözde parçalar haline geldi. İşte modada zamansız tasarımlar.
Şık ve bir o kadar renkli kıyafetlerle geçmişe dönüş modası başladı.
Önceden derdik ya Paris modası, işte İtalyan. Şu an öyle bir şey yok. Tek tip insan var bütün dünyada. İnsanlar yani içgüdüsel olarak bundan sıkılmaya başladılar. Karakterinin kıyafetine yansımasını, şahsına münhasır olması özlemiyle beraber vintage giyime bir özlem, bir tutku arttı. Bu da beni çok mutlu ediyor tabii.
elliler, yetmişler ve seksenler modada geçmişe yolculuk başladı. Fisto gömlekler, karpuz kollu bluzlar, puantiyeli vatkalı elbiseler bu yaz hepsi gardıroplardan çıktı, vitrinlerde yerini aldı. İşte geçmişten günümüze zamansız trendler.
Tamamen eskiyi giydiğinde bir nevi kostüm gibi oluyor. Sanki tiyatroda bin dokuz yüz ellileri canlandıran bir kadın gibi. Ondan hep kaçınıyoruz. Günümüzle beraber harmanlanmasını istiyoruz. Deri ceketler şu an gençlerimiz çok şükür bayağı seviyorlar seksenlerdeki deri ceketleri giymeyi. Çünkü vatkalı hem de çok büyük. Yani insanlar vintage bir şey alırken bedenine pek bakmasın. Kaldırıyor mu, yakışıyor mu ona baksın. Bu belki de elli iki beden bir ceket ama otuz dört beden giyen bir kadına gayet güzel duruyor.
Renkli kumaşlar hafif takılarıyla yetmişli yıllar,
Rengarenk, coşkulu, insanı içine açıyor, mutlu ediyor. Çiçek desenleri vardır. Aslında çiçek bir, bir nevi barış sembolü gibidir. Birbirine çiçek verme, barışalım, hani iyi olsun her şey diye. Takılara gelince e, böyle boncuk kolyeler ve daha çok plastik, yine renkli. E, metalden kaçınma var. altmış ve yetmişler biraz daha gençlere özgü yıllar olduğu için büyük halka küpeler olmazsa olmaz. O Gülşen Bubikoğlu'ndan gördüğümüz, böyle bakmalara doyamadığımız yıllardı. Saçlarında bandanalar, işte hippie tarzı.
zarafetin yılı elliler
Tam bin dokuz yüz elliler kadının zarif, kadının güzel, kadının böyle incecik belinin olduğu, bel vurgusunun çok ön planda olduğu bir dönem. Kadın zariftir, kadın çiçektir. Sloganı bu bin dokuz yüz ellilerdeki kadının. Çok fazla inciler var gördüğünüz gibi. Şapkalar var, yine çiçekler var. Puantiye çok revaçta. Aslında puantiye her dönem için çok trend. Şu anda da çok trend biliyorsunuz. Ayakkabılar böyle hafif kalın topuklu, yine zarif ayakkabılar çok revaçtaydı. Bir de babetler vardı.
ve vatkalı ceketlerin, gömleklerin yılı seksenler.
En sevdiğim dönem diyebilirim. Birçoğu çok rüküş buluyor o dönemi. Çünkü renklerin şöleni var.
Çok özgürlükçü bir dönem. Şatafat var, lüks var. İşte e, gold zaten lüksün e, simgesidir. Hep böyle gold aksesuarlar, gold ayakkabı, e, küpe, ondan sonra gold çanta. E, kırmızılar şöyle gördüğünüz gibi gömlekte, şu gömlekler karışık renkli gömlekler çok moda. Jean kumaşından her şey. Gördüğünüz gibi vatkalar. Vatka ne kadar vatkaysa o kadar güç, ne kadar yüksek o kadar ihtişam. Mesela benim şu an gömleğimde de bayağı vatka var. Ben çok seviyorum vatkayı. Şu an kadınlar bayağı seviyor. O kadar mutlu oluyorum ki.
Kadının gücünü temsil ediyor.
Kesinlikle gücünü. Çünkü bir şöyle duruşu var kadının, bir de şöyle duruşu var. Bir güç veriyor. seksenlerin renk tonu aslında şu turkuaz. Bakın. Yine fazla çiçeğe bakar mısınız? yetmişlerdeki o zarif çiçek seksenlerde yerini böyle kocaman bir şeylere alıyor.
Geçmişteki kıyafetleri günümüz parçalarıyla kombinledik. Tabii bir de bu işin takı aksesuar kısmı var. Büyük tül şapkalar ve renk renk takılarla son dokunuşları yapıyoruz. Takılar da çok önemli o dönemlerde. Böyle koca koca küpeler görüyorum.
Evet, koca koca küpeler görüyorsanız muhtemelen bu seksenlerin, doksanların küpeleridir. En maksimalist dönem, hem de pembe ve gold iki rengin bir arada oluşu. Tam bir seksenler küpeleri. Hatta yine seksenlere ait şöyle bakar mısınız? Kocaman kocaman küpeler. Ondan sonra yine pembeler, morlar. Şöyle bakın. Yine goldlar. Yani maksimalist ne görüyorsanız o seksenlerdir. Ama altmışlar yetmişlerde de dediğim gibi bakın şöyle mini minnacık plastik dokuda.
Daha sade.
Daha sade plastik dokuda olan, metalden uzak renkli renkli takılar vardı. Düğme küpeler vardı.
ellili yıllarda da incileri görüyoruz.
Kesinlikle inci zerafeti simgelediği için hep böyle inci kolyeler, inci küpeler.